Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben ekşi mayalı Ramazan pidesi yaptım ve muhteşem oldu arkadaşlar. Hiç düşünmeden hemen deneyebilirsiniz. Yine her zaman olduğu gibi Şef Beytullah Yalçın Bey'e çok teşekkür ederek hemen tarifime başlıyorum.
Ramazan pidesini ben
Ben yarın yapacağım. Her zaman yaptığım gibi şimdi hemen buzdolabında bekleyen ana mayayı çıkarttım ve göz kararı besledim. Tam buğday unu ve içme suyuyla besliyorum. Göz kararı kaşıkla karıştırabilecek kıvamda olması yeterlidir. Biz katı kıvamda besliyoruz. E, tam buğday unuyla besliyorum ama farklı unlar da var. Çavdar, elimde kara kılçık. Onlardan da az miktarda ilave ediyorum ki maya hem güçlü olsun hem de lezzetli olsun diye. Mayayı artık besledim. Kapağını kapatıyorum. Oda sıcaklığında iki saat boyunca bekleyecek. Ondan sonra hemen bu kavanozu buzdolabına kaldıracağım. Aradan bir gece geçti. Ben şimdi hamuru yoğurmaya başlayacağım. Buzdolabındaki ana mayayı çıkarttım. Bakın ne kadar çok güzel aktif olmuş. Şimdi bu mayadan yüz gram ayıracağım. Ekşi maya tarifi kanalımda var. Ben açıklama kısmına link bırakacağım. E, yapan oldu, yapamayan oldu arkadaşlar. E, ekşi mayasını üreten e, izleyicilerim şimdi artık evlerinde ekmeklerini yapabiliyorlar. E, ben de e, hikaye kısmında bana gelen fotoğrafları yayınlıyorum. Belki görüyorsunuzdur. E, yapamayan arkadaşlarım da üzülmesinler. Satın alabilirler ekşi mayayı veya e, Meral Hanım'dan isteyebilirler. Un siparişi verenlere e, ekşi maya da gönderiyor. Yani bu şekilde e, hemen e, mayalarını alıp ekmeklerini yapabilirler. Ana mayadan toplam yüz gram aldım. Geri kalan mayayı ben buzdolabına kaldıracağım. Ayırdığım bu yüz gram mayayı da oda sıcaklığında iki saat bekleteceğim. Ondan sonra hamuru yoğurmaya başlayacağım. Aradan iki saat geçti. Ben artık hamuru yoğurmaya başlayacağım. Şu an kasede toplamda dört su bardağı dolusu un var. bir su bardağı dolusu soğuk suyu kaseye boşalttım. Ee, soğuk su kullanacağız. Bu arada ben hemen mayayı da gösteriyorum. iki saat dışarıda kaldı. Bakın biraz aktif olmuş. Şimdi hemen hamuru yoğurmaya başlıyorum. Toplamda yüz gram ekşi maya kullanacağım. Bakın arkadaşlar ben e, kaşık ölçüsüyle vermeye çalışacağım ama evde ekşi mayalı ekmek yapıyorsanız mutlaka bir hassas terazi olması gerekiyor. Ortalama iki yemek kaşığı civarında maya yüz gram yapıyor. Ama hassas terazide tartarsanız tabii daha iyi olacaktır. bir yemek kaşığı dolusu toz şeker ve üç yemek kaşığı dolusu sıvı yağ ilave ettim. bir buçuk çay kaşığı da tuz ilavesi yaptım ve şimdi artık hamuru yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Kontrollü olmamız gerekiyor. Ben yanıma yarım bardak daha soğuk su almıştım ancak yeterli gelmedi. Toplamda iki bardak soğuk su kullandım. E, hamur böyle ele yapışan bir hamur olması gerekiyor.
Pidede ne kadar e, hamur yumuşak olursa o kadar lezzetli olacaktır. E, toplamda dört bardak dolusu un kullandım. iki bardak da soğuk su kullandım. E, biliyorsunuz arkadaşlar, ben bütün tariflerimde iki yüz milim standart su bardağı kullanıyorum. E, pide için e, gerekli olan malzemelerin tamamı bu kadardır. Ele yapışan bir hamurdur. Kasede güzelce toparladıktan sonra yine kasede yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız ekmek o kadar lezzetli olacaktır. on dakika, on iki dakika boyunca güzelce yoğuruyorum. Buraya kadar gelen sevgili arkadaşlarımdan ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Hem de kimler ekşi maya ile ilgileniyor görmek istiyorum açıkçası. Ee, şimdiden herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Vereceğim püf noktalara uyarsanız sizlere lezzet garantisi veriyorum. Bir ömür bu tariften asla vazgeçemeyeceksiniz. Hamuru sakız kıvamına getirene kadar güzelce yoğurdum. Şimdi üstünü kapatacağım, bir cam kapakla kapatıyorum ben. Veya bir streçle kapatabilirsiniz veya bir poşet geçirebilirsiniz. Yaklaşık olarak bir saat boyunca dinlendireceğim bu şekilde. Aradan bir saat geçti. Yanıma bir miktar sıvı yağ aldım ve parmaklarımı yağladım. Bu şekilde e, hamuru katlayarak bezeleme yapacağım. E, sadece sekiz on saniye sürüyor bu bezeleme işlemi. E, ve bezeleme işlemini bitirdikten sonra tekrar e, üstünü kapatacağım ve bir saat sonra tekrar aynı işlemi yapacağım. Aradan bir saat geçecek ve tekrar aynı işlemi yapacağım. Yani üç defa bu işlemi tekrar edeceğim. Her saat başı bu şekilde katlama yaparak hamuru bezeledim üç defa. İşlem tamamen bitti. üç saat geçti aradan. Şimdi arkadaşlar ben ellerimi birazcık yağlayacağım ve bu bezeyi eşit bir şekilde ortadan ikiye ayıracağım. Tepsinin her tarafını bolca unladım. Şimdi bir streçle kapattım. Hamurların üstünü de unladım. Ve bir gece boyunca buzdolabında bekleyecek.
Artık sabah oldu. Şimdi bu bezelerin bir tanesini bir fırın tepsisinin tam ortasına yerleştireceğim. Ee, ben fırın tepsisini yağladım. Ancak e, yapıştı arkadaşlar. Bir, bir miktar yapıştı. E, yağın üstünü birazcık unlasaydım belki yapışmazdı. Veya e, yağlı kağıt serseydim daha iyi olacaktı. E, siz evinizde varsa yağlı kağıt serin, daha iyi olacaktır. Şimdi ben hemen bu bezeyi narin bir şekilde alıp tepsinin tam ortasına yerleştireceğim. Biraz yapıştı. Dikkatli bir şekilde alıyorum. Sadece merak ettiğim için denemek istedim. Ben diğer bezeyi olduğu gibi fırın tepsisine yerleştirmedim. Elimi yağladım ve şekil verdim. Bunun sonucunu birazdan göreceksiniz. Ben şimdi bu tepsileri fırına yerleştireceğim ve iki saat boyunca fırında mayalanacak. Fırını kesinlikle açmıyorum. Kapalı, kapalı vaziyette toplam iki saat boyunca bekleyecek. Ondan sonra da hemen pişirmeye başlayacağım. Aradan iki buçuk saat geçti. Artık pideleri pişireceğim ama e, şifasını hazırlamam gerekiyor. E, bu çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum sizlere. Bir tane yumurtanın sarısının üstüne ben ortalama yarım yemek kaşığı civarında un ilavesi yaptım. Ve e, yavaş yavaş e, vererek kaynar su ilave ediyorum ama bir taraftan da sürekli çırpıyorum. Eğer çırpmazsanız yumurtalar pişer. Lütfen buna dikkat edin. Bu çok lezzetli bir şifa. E, gerçekten de e, çok beğeneceksiniz. Eğer bunu yapmak istemiyorsanız yan tarafta bir tane yumurta sarısı var. Onun üstüne bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı da süt ilavesi yapacağım. Hangisini istiyorsanız onu yapın. Boza kıvamında olması yeterlidir. E, kesinlikle yumurtalar pişmedi. Eğer suyu verirken iyi karıştırmasaydım mutlaka yumurtalar pişecekti. O yüzden çok çok önemlidir iyi karıştırmak. Hazırlamış olduğum şifadan e, hamurun yüzeyini bolca e, sürdüm ve şimdi hemen tırnaklama işlemine geçiyorum. Parmaklarınızın ucuyla bastırabilirsiniz. Hem de bir yandan da şekil vereceksiniz. Zaten hamur sizi yönlendirecektir. Şimdi diğer bezeyi hazırlıyorum. Bunu ben yumurta sarısı, sıvı yağ ve sütle hazırlamıştım. Bolca sürüp hemen tırnaklama işlemi yapacağım. Bu arada inceltebildiğiniz yere kadar inceltin. Ne kadar ince olursa o kadar lezzetli olacaktır. Üzerlerini bolca susam veya çörek otu zevkinize göre serpiştirdikten sonra bir on beş yirmi dakika daha e, bu şekilde bekleteceğim. Ondan sonra da hemen fırına vereceğim pişmesi için. Artık on beş yirmi dakika geçti. Ben fırını açtım. Şu an iki yüz elli derecede ısınıyor. E, bu parmakla tırnakla geçtiğim yerleri tekrardan geçiyorum ki şekiller daha güzel çıksın diye. Bastırabilirsiniz istediğiniz kadar.
E, fırına tepsiyi koyduktan sonra hemen derecesini iki yüz otuza e, indireceğim ve ortalama on beş yirmi dakikanın içerisinde bu pide pişecektir. Lütfen kontrollü olalım çünkü her fırının performansı farklıdır. E, iki yüz otuz derecede bu pideler, e, benim fırınımda ortalama yirmi dakika içerisinde pişti. Pide ne kadar çok güzel pişti. Şimdi hemen onu çıkartıp diğer tepsiye yerleştireceğim. Tekrar tırnakla, e, geçtiğim yerlerden tekrar geçiyorum ki şekiller güzel olsun diye. Pide fırından çıktı. E, biraz soğumasını bekledim. Bakın arkadaşlar ne kadar çok güzel oldu. Biraz tepsiye yapıştı. Onu hemen, e, belirtmek istiyorum tekrardan. Gün ışığına çıkartacağım şimdi daha net görün diye. Ondan sonra da, e, çıtırdığını duyacaksınız biraz sonra. Hem çıtır çıtır hem de yumuşacık bir pide. E, o kadar güzel, e, mutfak şu an o kadar güzel kokuyor ki, e, sizin de mutlaka denemenizi gönülden istiyorum arkadaşlar. Vermiş olduğum bu püf noktalara uyarsanız sizler de böyle sonuçlar elde edeceksiniz. Şimdi ben hemen diğer tepsiyi göstermek istiyorum. Bakın içi ne kadar çok güzel oldu. Müsaadenizle ben şimdi hemen tadına bakmak istiyorum. Kızım çoktan baktı. Ben de bakayım bakalım nasıl olmuş. Gerçekten arkadaşlar muhteşem bir lezzeti var. Şahane. Zaten görüntü her şeyi ifade ediyor. Bu arada bu Ramazan pidesini soğuduktan sonra hemen sarın ki kurumasın. Güvenle tarifimi deneyebilirsiniz.
Yakın bir zamanda inşallah ekşi mayalı hamburger ekmeği de yapacağım. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.